Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta hepiniz hoş geldiniz. Evet, Brawl Stars'ta bugün rastgele zardan çıkan ödülleri alacağım. Günlük. Bir de bu tazminat ödülüymüş. Bu şeyden çıkan, rastgele zardan çıkan ödül. Bu da tazminat ödülü. Büyük kupa kutusu. Neyin tazminat kutusu bilmiyorum. Oo, 8 çıktı. Kostüm. Ve hızlı slasher Edgar. Ve rozeti. Havalı. Bayağı güzel yani. Bu arada bu ne? He, hiper şarj. Hiper şarj çıktı ya, o yüzden Kenji'ye. Evet, şimdi diğer hesaplarımda da açacağım. Evet, burada da günlük ödülü aldım. <clears throat> Şuradan da efsanevi star hediyesini açacağım. Mega geldi. Evet. Büyük kupa kutusu. Her hesabıma 3 tane açmış oldum. Diğerine 1'di. Bu 2. Diğer hesabımda da 3 olacak. Bu arada evet, ana hesabımda görüşürüz. Orada açacağım şimdi. Evet, şuradan da açtım. O mega kupa kutusu diyor. İki tane o hesabımdaydı. Büyük kupa kutusuydu. Bu da megası. Bayağı iyi. Oo, 12 çıktı. Elmas da çıktı. Oo, çok iyi. Akçaağaç Barley. Oo, çok iyi. Oha be. Şimdi şu Barley'nin rozetini takacağım. Hatta bunu buraya aldım. Bonnie neredesin Bonnie? Bonnie. Bonnie. Bonnie nerede ya? Evet, Bonnie'yi gördüm.
Kahvemi içeyim.
Evet, bu arada yanımda arkadaşımla maç yapıyoruz.
My, such rude company today.
Knockout'u seçmemi istedi. Ben de Knockout'u seçtim onun için. Bakalım Kaze ile neler yapabileceğiz. Soğuk Barley. Oo.
Fan out, everyone.
Hello Kaze.
Oh my, excellent move. Well done.
Özlem. Aradan vuruyor ya. Oha be.
That was your big move.
Yürü git lan Tuana.
This is most unbecoming. Really your best? Keep trying.
Ben de sana çakarım dislike'ı.
Your fate is sealed. Just a scratch, but keep trying.
Olmadı.
Please, let us end this gently.
Çok kötüydü. Sevmedim.
Let this be a gentle lesson.
Yetmedi, bir de aksesuar alıyorum.
Forgive me, I'm not used to violence.
Bakalım bu özelliklerle neler yapabileceğim, hep birlikte göreceğiz.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Bunu da aldım. Bunu da sonra favoriye ekleyeceğim. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. Aboneyseniz ve like attıysanız teşekkür ederim.
Fan out, everyone.
Bunu da hızlıca söylemiş olayım.
You bring Want my kimono?
Oha lan, az daha ölüyordum.
You were meant for a fight. I expected warriors, not clowns. Silent and deadly, unstoppable.
Yes be.
Your fear feeds my rage. Cute, but rage cuts deeper than
<laughs> Son anda vurdum. Yes be. Evet, video bu kadardı. O zaman akşam görüşürüz. Bay bay.